Herkese merhabalar. Hobistangül YouTube kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Bugünkü oya modelimiz iki sıradan oluşan sıralı kibar güzel bir tığ oyası. Kullandığım malzemelerim tülbentimin rengi Cenk marka 29 numara koyu kahve kullandım. İpimde altın başak 29 numara. Cenk düz poşetli yazmalarda tülbentin renk koduyla ipimizin renk kodu aynıdır. Bu şekilde kolaylıkla bulabilirsiniz. Altın Başak markasında ipleri üretiliyor. Yalnız bugün rengi bana pek uyumlu gelmedi hanımlar. Farklı tonda, farklı markada ipinizi bulabilirsiniz. O şekilde de alabilirsiniz. Diğer ipim de şöyle krem tonlarında bir renk. Renk kodu yok ama şöyle herhangi bir kremde kullanabilirsiniz. Tülbentimizin alt tığlamasını iki zincirle yapıyoruz. Şu şekilde benim tığ battılarım geniş olduğu için ben aralıklarını ikişer tığ battısı boşluk bırakarak bıraktım. Ama siz biraz daha çiçeklerim hani geniş olsun, aralıkları olsun isterseniz o zaman iki zincirle tığlıyorsanız biraz sıkı atın aralıklarını, o zaman üçer tığ battısı boşluk bırakarak yapabilirsiniz. Ya da 3 zincirle yaparsanız aralıklarınız biraz daha geniş olur. O zaman da üstte şu ara zincirlerini biraz değişiklikler yapmanız gerekir. Onu videoda işlerken anlatırım. Evet, tığ olarak da 21 numara tığ kullanıyoruz. Oyamızın yapılışına başlayalım. Başlangıçta ipimizi tığımıza sabitliyoruz. İpi tığa iki defa doluyorum. Herhangi bir tığ battısından giriş yapıyorum. İpimi alıyorum. Önce tekli, sonra çiftli, sonra çiftli ve sonra çiftli olacak şekilde 4 defa da çıkıyorum. Masamın üzerine renkli bir örtü serdim hanımlar. Masa koyu kahve, tülbentim kahve, o şekilde biraz karanlık olur diye, şöyle aydınlık olsun diye örtü serdim. Evet, bu şekilde trabzan dolgumuzu yaptık. Bir tane zincir çektim. İpi tığa iki defa doluyorum. Aynı tığ battısından girişimi yapıyorum. İpi alıyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 defa da çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Dolgunun yanındaki aradaki boşluktan tığımı geçirdim. İpimi aldım, ön yüze getirdim. Kapattım. Bu şekilde bir tane pimpirik oldu. Bir tane zincir çekiyorum. İpi tığa iki defa doluyorum. Aynı tığ battısından giriş yapıyorum. 1, 2, 3, 4 defa da çıkıyorum.
İsterseniz dolgunuzu daha uzun tutabilirsiniz. 3 kere dolayıp biraz daha uzun düşürebilirsiniz. 1, 2, 3 zincir çektim. İpi tığa 2 defa doluyorum. 1, 2 tığ battısı atlıyorum. Üçüncüden girişim yapıyorum. İpimi alıyorum. 1, 2, 3, 4 defa da çıkıyorum. Bir tane zincir çektim. İpi tığa 2 defa doluyorum. Aynı tığ battısından girişimi yapıyorum. Düzeltiyorum orayı. Evet, 2 kere doladım. Aynı tığ battısından girişimi yaptım. 1, 2, 3, 4 defa da çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirim çektim. Dolgunun yanındaki aradaki boşluktan tığımı geçirdim, ipimi aldım, kapattım. Bir tane zincir çektim. İpi tığa 2 defa doluyorum. Aynı tığ battısından giriş yapıyorum. 1, 2, 3, 4 defa da çıkıyorum. Aralıkları hafiften şu şekilde biraz gergin olacak. Bol olursa marullanma yapar oyamız. Yani aralıkları hani sizin biraz farklı düşse bile şu kısma dikkat etmeniz gerekiyor. Hafiften biraz gerginlik olsun. 1, 2, 3 zincir çektim. İpi tığa 2 defa doluyorum. 1, 2 tığ battısı atlıyorum. Üçüncüden girişimi yapıyorum. 1, 2, 3, 4 defa da çıkıyorum. Bir tane zincir çektim. 2 kere doladım. Aynı tığ battısından giriş yaptım. 1, 2, 3, 4 defa da çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Dolgun yanındaki boşluktan giriş yaptım. Kapattım. Bir tane zincir çekiyorum. 2 kere doluyorum. Aynı tığ battısından giriş yapıyorum. 1, 2, 3, 4 defa da çıkıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. İpi tığa 2 defa doluyorum. 1, 2 tığ battısı atlıyorum. Üçüncüden girişim yapıyorum. 1, 2, 3, 4 defa da çıkıyorum. Bir tane zincir çektim. 2 kere doladım. Aynı tığ battısından giriş yaptım. 4 defa da çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 tane de zincirim çektim. Dolgun yanındaki boşluktan giriş yaptım. İpimi aldım, kapattım. Bir tane zincir çektim. 2 kere doluyorum. Aynı tığ battısından giriş yapıyorum. 4 defa da çıktım. Bir tane zincir çekiyorum fazladan. Evet, alt sıramızın yapılışı bu şekilde. İkinci sıranın yapılışına başlayabiliriz. İkinci sırada ipimizi tığa sabitliyoruz. Şurada baştaki dolgunun ortasındaki iki dolgunun arasındaki boşluk var. Birer zincir çekmiştik. Oradan girişimi yapıyorum. Tığımı geçiriyorum.
Kapatıyorum. 1 2 zincir çekiyorum. İpi tığa 2 defa doluyorum. Pimpiriğimi atlayıp aradaki iki dolgunu sıradaki iki dolgunun arasından girişimi yaptım. İpimi aldım. Çift telli olarak 1 2 3 defa da çıkıyorum. Çok uzun tutmuyoruz. 1 2 3 4 5 tane zincir çekiyorum. Dolgunun arasındaki yandaki boşluktan tığımı geçirdim. Kapattım. 1 2 3 4 zincir çektim. Dolgunun yanındaki boşluktan giriş yaptım. Kapattım. Başta 5 çekiyorum. Sonrasında 4 zincir çekerek yapıyorum pimpiriklerimi. 1 2 3 4 zincir çektim. Aynı yerden giriş yaptım. Kapattım. 1 2 3 4 zincir çektim. Aynı yerden giriş yaptım. Kapattım. Bu şekilde 4 tane pimpiriğimizi yaptıktan sonra bir tane zincir çekip aradaki 3 zincirimiz vardı. Zincirin altındaki boşluktan girişimizi yaptık, kapattık. Tekrar bir tane zincir çekiyorum. Sıradaki çiçeğimizin ilk iki dolgusunun arasındaki boşluktan tığımızı geçirdik, kapattık. 1 2 zincir çektim. İpi tığa 2 defa doluyorum. Pimpiriğimi atlayıp sıradaki iki dolgunun arasından giriş yapıyorum. 1 2 3 defa da çıkıyorum. 1 2 3 4 5 tane zincir çektim. Başta 5 zincir çekmemin sebebi diğerleriyle eşit çektiğimde her zaman benim baştaki kısa duruyor. O yüzden fazladan bir tane zincir çekiyorum. Evet, dolgunun yanındaki boşluktan giriş yaptım. İpimi aldım, kapattım. 1 2 3 4 zincir çektim. Tekrar aynı yerden giriş yaptım. Kapattım. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Dolgunun yanındaki boşluktan giriş yaptım. Kapattım. 1 2 3 4 zincirimi çektim. Tekrar aynı yerden giriş yaptım. Kapattım. Bir tane zincir çektim. İki çiçeğin arasındaki üçlü zincirin altındaki boşluktan giriş yaptım. Kapattım. Tekrar bir tane zincir çekiyorum. Sıradaki çiçeğimin ilk iki dolgusunun arasından giriş yaptım. Kapattım. 1 2 zincir çekiyorum. İpi tığa iki defa doluyorum. Şimdi eğer aralıklarınızı fazla verdiyseniz, diyelim ki geniş tuttunuz burasını. 4 zincir de çekmiş olabilirsiniz. 5 de bilemeyeceğim. O zaman mesela burada birer zincir değil de ikişer zincir de çekebilirsiniz bu geçişlerde. Evet, iki zincirimizi çekmiştik. İpi tığa iki defa doluyoruz. Sıradaki iki dolgunun arasından giriş yapıyorum. 1, 2, 3 defa da çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Dolgunun yanındaki boşluktan giriş yaptım, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Aynı yerden giriş yaptım, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tekrar aynı yerden giriş yapıyorum, kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Aynı yerden giriş yapıyorum, kapatıyorum.
Bir tane zincir çekiyorum. Sıradaki iki çiçeğin arasından giriş yaptım, kapattım. Bir tane zincir çektim. Evet, oyamızın yapılışı bu şekilde hanımlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz eğer altta beğeni butonuna basıp bana destek olursanız çok sevinirim. Ütüsüne de gelince ütüsü çok basit. Öncesinden şöyle bir ufak bir el ütüsü yapar gibi düzeltirsiniz. Tersinden düzünden bol buharlı bir ütü yapmanız yeterli olur. Evet, bugünlük de bu kadar. Bir sonraki videomda da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.